Evet arkadaşlar, hoş geldiniz Nur'un Dünyası'na. Şu anda elimde size bugün çok önemli bir şey göstermek istiyorum. Ve şu an yazısına, her şeyine bakabilirsiniz. İnanılmaz harika bir ürün. E, marka Söven diye bir marka. Gras yağ sökütücü. Her zaman olduğu gibi biz kadınlar mutfaklardan çıkamıyoruz. Maalesef tabii ki yağı da sevmiyoruz. Yağlanmış herhangi bir ocağınızın kapağı olur, düğme etrafı olur, dış yüzeyleri olur, iç yüzeyleri olur, mikrodalga fırınlar olur. Kesinlikle bunu öneriyorum size. Bunu yeni aldım. Başka şeyler kullanıyordum. Gerçekten harika, memnun kaldım. Ben bunu dün aldım, denedim ve şu an canlı olarak bugün pazartesi size atıyorum. Gerçekten harika, bilmiyorum Türkiye'de aynısı kesinlikle vardır. Burada oturanlar için de geçerli Fransa'da. Gerçekten çok güzel. Ben bunu dün kullandım ve baktım hiç sıktım spreyini. E, hiç beklemeden sildim. İnanılmaz güzel, kalıcı yağları dahi söküyor. E, çok hoşuma gitti ve sizlerle paylaşmayı istedim. Görmüş olduğunuz gibi böyle yedi yüz elli miligram. Ben bunu şeyden aldım. E, e, Aksiyondan aldım ama dün denedim. Bir gün önce almıştım cumartesi ve dün denedim. İnanılmaz memnun kaldım. E, da, önce başka mağazalardan başka ürünler alıyordum. Bu kadar kalıcı bir şeyini görmedim. Gerçekten harika. Çok güzel. üç dakika bekleyin ve ovuşturarak silin. Kesinlikle hiçbir zaman hiçbir şeyde fırında, e, metalde yağ olan hiçbir şeyi kesinlikle bırakmıyor, siliyor. Tertemiz yapıyor. Size de tavsiye etmek için böyle gösterme gereği duydum arkadaşlar. Bildiğiniz bir sprey. Ama gerçekten güzel. Çok hoşuma gitti. Kesinlikle e, cumartesi aldım. İşim olduğu için deneyemedim. Pazar dün denedim. Bugün kesinlikle gidip birkaç kutu daha varsa alacağım. Ve bir kenara koyacağım. Yağ temizleyici. Çok güzel. Hiç sevme, benim hiç hoşuma gitmeyen bir şey yağ sökütücü, yağ olması etrafta hiç hoş değil. O yüzden sizlere de bunu gösterme gereği duydum arkadaşlar. Hoşça kalın.